İnsanın kaşları kaşınır mı lan? Kaşlarım böyle bir kaşınıyor. Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu, evet, giriş kısmını yaptık. Sağ sol kavramı ve Türkiye'ye yansıması. Uf, bu niye önemli? Aslında bu hiçbir önemi yok. Ama insanlara laf anlatamıyoruz. Sağ sol kavramı nedir? Niye böyle bir kavram var? Yani Osmanlı'da sağcı solcu mu vardı? Osmanlı'da Sünni Şii vardı. Hanefi Hanbeli vardı. Günümüzde sağ sol. Niye? Çünkü artık devletler din etkisinden değil sosyolojik etkiden ilerliyor. Sağ sol kavramının dünyaya çıkışı Fransa'da Fransız İhtilali'nden sonra askerlerin, yani statükocularla halkın şey yapması, anlaşmaya varamaması. Kral çıkıyor, diyor ki halkın talepleri, bunu dinleyeceğiz diyor. Sarayda toplantı yapıyor. Kralın soluna halk toplanıyor. Kralın sağına da dindarlar, burjuvalar, askerler toplanıyor. Dindarlar dedim şey, dinci kesim, hani kilise. Bunlar toplanıyor. Ve burada dünyaya, sosyolojisine, siyasetine sağ sol kavramı çıkıyor. Ha bir de şey derler mesela, klasiktir. Kralın sağında olanlar işte savaşa girelim demiş. Kralın solunda olanlar savaşa girmeyelim demiş. Sağ sol kavramı oradan çıkmıştırlar. Ama dünya siyasetine baktığımız zaman dünya siyasetindeki sağ sol kavramı da Fransız ihtilalinden sonra Fransa'da kralın toplantıya çağırmasıyla beraber başlamıştır. Hatta Türkiye'de de sağ sol kavramının şeyine inanırlar. Dini bir inanış vardır. Ahirete gittikleri zaman kitabı solundan verilenler cehenneme gidecek, sağından verilenler cennete gidecek diye inanırlar. Bana bu çok saçma geliyor. Lan madem orada kitabın nereden verileceğini biliyorsun, ne diye temaşa yaşıyorsun? Zaten oradayken hani köprüyü geçtikten sonra yırttın yani. Sağ sol kavramı Fransa'daki Fransız ihtilalinden sonra halkın, kralın halkı toplayıp şeyinden geliyor. Onları dinlemesinden geliyor. Şimdi halk fakir. Bunlar ne istiyor? Yenilik istiyor, devrim istiyor, reform istiyor. Yani yenilikçiler. Solcular yenilikçidir. Sağ kesim askerler, dinciler, burjuvazi. Bunlar da statükonun devam etmesini istiyor. Devletten nemalanmaya devam etmek istiyor. Yani sağ sol kavramının dünyaya çıkışı budur. Türkiye'ye yansımasında tabii biz fikir bazında tartışmadığımız için dini bir boyut kazanmış. Bunlar ya. Kapattır.